Seni seviyorum Wade Wilson. Bununla savaşabiliriz.
Haklısın. Kanser sadece ciğerlerimde, prostatımda ve beynimde. Bunlar olmadan da yaşarım.
Peki şimdi sana seni iyileştirebiliriz desem? Sen bir dövüşçüsün. Sana çoğu insanın hayal bile edemeyeceği yetenekler verebiliriz. Seni süper kahraman yapabiliriz.
Bana iyi davranacağınıza söz verin ki ben de başkasına iyi davranabileyim. Bana bakın, kostüm yeşil bir şey olmasın ha. Ya da animasyon falan. Buradan kurtulamayacak tek şey var. O da espri anlayışı. Aa, bunu göreceğiz cadde kızı. Aa, yapma. Beni burada daha az öfkeli Rosie O'Donnell'la yalnız mı bırakacaksın yani?
Hey, yeah, I wanna shoot, baby.
Packed in your stack, especially in the back, brother. Wanna thank your mother for a butt like that. You're a shotgun bang. What's up with that thing? I wanna know, how does it hang? Straight up, wait up, hold up, Mr. Lover, like Prince said, you're a sexy mother.
Hop! Kostüm neden kırmızı söyleyeyim mi? Siz bok herifler kanadığımı görmeyin diye. Misal şu eleman olayı kapmış. Kahverengi pantolon giymiş. Hazırsanız hayvanı salıyorum.
2016'da.
Ölmedim. Sıkıntı büyük.
Büyük güç, büyük sorumsuzluk getirir.
Kokuya gel, çürümeye yüz tutmuş gibisin.
Sen de kıçınla konuşuyor gibisin.
Oha, yüzüne bakmak ne kadar zor.
Dişli testis gibiyim.
Sanki Freddy Krueger'ın suratı Utah haritasıyla çiftleşmiş.
Aynen öyle.
Down, down, like it said freeze. But won't be the one ending up on his knees, bitch, please. If the only thing you cats did was came out to play, stay out my way, motherfucker.
Oh. Bu akşam kesin asılacağım.
Deadpool.
Resmen kabus gibisin. Sanki çıtır bir avokadoyu yaşlı bir avokado düdüklemiş gibi.
Sağ ol be.
2016'da sinemalarda.